Arkadaşlar merhaba. Borsa İstanbul'un düşüşü acaba nerede bitebilir ve nerede bir rally kalkışa geçebiliriz? Şimdi ona bakacağız. Arkadaşlar ilk önce bir aylıkta bir girelim. Şöyle bakalım. Aylık zaman dilimimizde neyimiz varmış? Evet, fiyat boşluğu var mı diye baktım. Şuraları çizmeyelim çünkü çok düşük seviyeler. Haftalığa bir bakalım. Evet, haftalıkta şöyle bir mumumuz varmış. Bu nispeten çok uzun bir mum. Bunun altına şöyle bir çizgi attığımız zaman bu mumun likiditesi aynı zamanda şurayla birlikte önemli bir seviye olmuş oluyor. Likiditesinden kastımız da burada bakın iç zaman dilimlerinde de alıcılar var arkadaşlar. Şuralarda. Tamam, bu alıcıların stopları ya da şöyle düşünün. Burası destek bölgeleri, alım bölgeleri olduğu için insanlar buradan alım yapacak ya da nereden alım yaptıysa yapsın buranın içine buralara stoplar bırakacak. Hal böyle olunca piyasa yapıcılar ne istiyor? Fiyatı buranın altına biz indirelim. İnsanlar stoplasın bu fiyatlardan, şu fiyattan malları satsınlar. Biz de o malları buradan, bu aralıktan toplayalım, toparlayalım ve ne yapalım? Bir de üst taraftaki stopları almaya gidelim. Bu stoplarda bakın bu tepe bölgelerinin üstünde buralarda alım olarak çalışacak shortçuların stopları var. Şu an içeride shortçu olmasına gerek yok. Fiyat oraya çıkarken short'a girecek ya da satış yapacak insanların stop atacakları bölgelerden bir, bir yerler buralar. Buralara atacaklar. Bir de oraların stoplarını alıp bu fiyattan alım yapacak o insanlara, bu pahalı fiyattan alım yapacak o stoplara buradan aldıkları malları yığmak isteyecekler. Yani böyle bir planları olabilir arkadaşlar. Şimdi günlük zaman dilimimizde bakın şurada bir likiditemiz var. Burada yani stop bölgemiz var. Güzel bir stop kaynağı. Ondan sonra fiyat ne yapabilir? Fiyatın ne yapabileceğine bakalım. Bakın şurada bir fiyat boşluğumuz vardı. Yukarı kırıldı tek mumda. Şu an yani burası B P R olmuş oluyor. Bu dengelenmiş bir fiyat boşluğu olmuş oluyor arkadaşlar. Buradan talebini aslında şurada buldu ama fiyatı basıyorlar yani bu şuradaki tekrardan fiyat boşluğuna tekrar düştü. Fiyatı düşürüyorlar arkadaşlar. Bakalım şuranın likiditesini alabilecek mi? Birazcık malım var açıkçası Borsa İstanbul'da. Şuranın likiditesi alınır da buraya bir yukarı engulf atılırsa geride kalan o fiyat boşluklarından giriş yaparım. Girerim, alım yaparım. Çünkü hedefimiz artık şuralar olur. beş bin altı yüzlü seviyeler olur. beş bin beş yüz seviyeler olur. Buralardan çıkmak için, yani buralardan çıkmak için buradan alım yapabiliriz arkadaşlar. Piyasa yapıcı belki buradan zıplatır malı. Hani yeterince stop buldum ben, yeterince mal toplayabildim derse, elinde nakit kalmadıysa ya da az kaldıysa buradan da malı döndürtebilirler ama Yine de belli olmaz. Yani şurayı bekleyip bu konfirme olduktan sonra buranın stoplarına rağmen, burada yapılan satışlara rağmen birileri malı alıp yukarı böyle engulf attırabiliyorsa biz anlarız ki e burada alınmış yani. Bu mal burada alınmış. Sonraki geride kalan o engulf'un retestinde biraz retest versin, girelim mala. Bu şekilde bir strateji izleyebiliriz. Ondan önce e, buradan zıplarsa da zıplar, artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eninde sonunda almak isteyeceği seviyeler beş bin beş yüz beş bin altı yüz seviyeler. Buraları almak isteyecektir arkadaşlar. Türk lirasının da arzı sürekli artıyor. Sürekli lira basıyorlar. Ya buraları alır diye düşünüyorum. Eninde sonunda buralara çıkar. Ama eninde sonunda şurayı da alır yani. Burası böyle kalmaz arkadaşlar. Burayla birlikte burayı da almak ister çünkü gerçekten yüklü mal almak isteyen o yabancı ülkeler olsun, başka bir şeyler olsun, bu alıcıları görüp bu alıcıların stoplarını almayı tercih ediyor. Yoksa buradan bu malları, yüklü malı şuradan şu an alsa şöyle bir mum attırırlar ve hiç mal alamazlar. Yani alabilecekleri yüz malın beşini alıp böyle bir mum attırırlar. Sonra fiyat tepe yapar. Oradan alırlarsa pahalı fiyattan almış olurlar vesaire. Dolayısıyla birilerinin satış yapması lazım ki bu insanlar o malları toparlayabilsin. Hem de dip fiyatlar bakın buralar. Ya buradan almak yerine adam buradan almayı tercih eder. Tıpkı şuranın stoplarına yaptıkları bu operasyon gibi. Ya da ondan önce bakın şurada likidite varmış. Buraya yaptıkları gibi. Tamam mı? Şurada mesela çok pahalı gelmiş bu fiyatlar. Burayı kırdırtmışlar. Burayla birlikte bu stopları almışlar. Sonra üst tarafta satıyorlar. Bakın yine burada bir stop bölgesi var. Orayı satın almışlar. Yukarı gitmiş. Şurada stop bölgesi var. Buradaki alıcılara, yani burada stop atan alım olarak çalışacak stoplara malları vermişler. Tekrar buranın stoplarını almışlar. Oradan sonra yukarı gitmiş. Tamam mı? Şimdi ne yapabilirler? Burada yine stoplar var. Burayı alabilirler. Buradan da yukarı gidecektir diye düşünüyorum. Buranın hemen altına atıp zıplamak zorunda değil. O bölgenin şöyle bir range'ini atacak olursak, yani şu aralığa kadar mal inebilir arkadaşlar. Neden olmasın? Şu aralığa kadar inebilir. dört bininci seviyelerden de zıplayabilir. Olabilir. Sonuçta bu mal megafon yapıyor. Şöyle bakacak olursak ne yapıyor? Şöyle genişleyen bir fiyat kanalı yapmıyor mu? Kabaca. Şunu manipüle etmiş üstüne ama hiç olmadı yani. Neyse, yani genişleyen bir fiyat aralığına sahibiz. Anladınız siz beni. Buradan tekrar zıplayıp A T H falan yapabilir. Bu seviyeler önemli. Bu seviyelerin içerisinden dönüş kovalamak lazım arkadaşlar. Benden söylemesi, bu videoyu bitirelim. Kendinize çok dikkat edin. Şu likiditeler güzel. Bu da güzel. Hoşça kalın.